Bugünkü dörtgen bugünden arkadaşlar sizinle yeniden bir like patlaması bekliyorum. Ve like, like, like patlarsa arkadaşlar çok iyi olacak bu iş iş. Like patlaması bekliyorum hepinizden arkadaşlar. Bu videoya like patlaması gelirse çok sevineceğim arkadaşlar. Sevenmeyenlere, üzünlere bir arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz. Minecraft oynadık. Arkadaşlar ben de Among Us oynamamı istiyorsanız oynayabilirim yani. Among Us'ta oynayabilirim falan işte. Among Us oynamamı istiyorsanız da Among Us'ta oynayabilirim arkadaşlar ben. Among Us'ta oynayabilirim tabi. İsterseniz Among Us'da şunu da bunu da oynarım arkadaşlar. İstiyorsanız tabi. Ama istemiyorsanız Among Us'ı da bunu da oynamayacağım. Değil mi? Bak yorum atın bu videoya. Aşağıya linkini bırak. Kırarım arkadaşlar belki. Belki o da yani. Linkini bırakabilirim arkadaşlar belki. Bir de bu video Türkiye içerisi. Türkiye. Başka bütün bütün dünya izleyemeyecek. Sadece bunu Türkiye için yapıyorum. Arkadaşlar. Among Us oynamamı isterseniz oynayacağım. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bye bye.